Değerli izleyicilerimiz, İsveç'ten ilginç bir haberimiz var. İsveç'te hangi meslekler daha çok para kazanıyor, hangi meslekler ise maaşlarını düşürüyorlar? Bakalım kim daha çok para kazanıyormuş, hangi mesleklere daha az para veriliyormuş? Son 5 yıllık bir değerlendirme yapılıyor. Bu değerlendirmeye göre göz doktorları son 5 yılda maaşları %40 oranında artmış. 2014 yılında gözlükçülerin ortalama maaşı 29.100 kronmuş. Şu anda ise yaklaşık 40.000 kron. Nedeni görece az sayıda mezun ve artan nüfusu tedavi etmek için yeterli göz doktorunun olmaması olarak gösteriliyor. 2014 yılında 29.100 kron, şimdi ise yaklaşık 40.000 kron, yani %40'lık bir artış söz konusu. İkinci sırada en çok kazanan endüstriyel tasarımcılar. Son 5 yılda maaşları %33 oranında artmış. Hayatımızda kullandığımız ürünlerin ve aletlerin arkasındaki insanlar giderek daha önemli bir rol oynuyor. İşte bunlardan bir tanesi de endüstriyel tasarımcılar. 2014'ten bu yana %33'ün üzerinde artışla endüstriyel tasarımcılar maaş gelişiminin önünde yer alıyorlar. Değerli izleyicilerimiz, üst sıradalar. Endüstriyel tasarımcılar 2014 yılında 35.900 kron kazanırken bugün yaklaşık 50.000 kron kazanıyorlar. %33'ün üzerinde bir artış. Maaşlarını son 5 yılda arttıran diğer meslekler ise boyacılar ve tasarımcılar %21.7. İsveç'in yaklaşık 15.000 boyama ve alandaki çeşitli mimari tasarım yapan çalışanlar %21.7'lik maaş artışıyla dikkat çekiyor. Genelde daha fazla olan bu maaş artışının sebebi alanda yeni mezunlara olan büyük ihtiyaç olarak gösteriliyor. 2014 yılında boyacılar yaklaşık 27.600 kron kazanırken bugün yaklaşık 33.600 kron kazanıyor değerli izleyicilerimiz. İsveç'te yine maaşlarını arttıran mesleklerden bir tanesi de telefon satışçılarıymış arkadaşlar. %21.5. Telefon satıcıları aylık olarak 2014'te 23.300 kron alırken günümüzde yaklaşık 28.300 kron alıyor. Artış ise %21.5 olarak gösteriliyor. Maaşını son 5 yılda İsveç'te arttıran diğer bir meslek ise ilkokul öğretmenliği. İstatistiklere göre 2014 yılında yaklaşık 29.200 kron maaş alan ilkokul öğretmenleri günümüzde yaklaşık 35.300 kron, yani yaklaşık %20.9 oranında bir artış söz konusu. İsveç'te yaklaşık yarım milyon kişi eğitim alanında istihdam ediliyor değerli izleyicilerimiz.
İsveç'te yine maaşları ciddi oranda artan mesleklerden bir tanesi de oyun tasarımcılığı, yazılım alanı. Aylıkları 2014'te 30.800 kron civarındayken şu anda 37.000 kron alıyorlar. %20.1 oranında ciddi anlamda bir artış söz konusu. Değerli izleyicilerimiz, ilginç bir haber var sırada. Bursa'da bir yangın çıkıyor bir evde. İtfaiye geliyor, yangına müdahale ediyor ve olay yerine polis de geliyor. Bir soruşturma başlatılıyor. Evde yaşayanların ifadeleri alınıyor. Neden çıktığını bilmiyoruz diyorlar. Bu evde de gelin, gelinin kaynanası ve gelinin eşi yaşıyor. İfadeleri alınıyor. Alınan ifadelerinde neden çıktığını bilmiyoruz diyorlar. Ancak kaynana 49 yaşındaki Nazen Ç adlı kadın daha sonradan evde bulunan 4500 lira nakit parasıyla 25.000 lira değerindeki altınlarının olmadığını fark ediyor. Yok. Yangın altınların bulunduğu yere sıçramıyor. Para da yok, altınlar da yok. Bunun üzerine polis tekrardan gelini ve kadının oğlunu, gelinin kocasını yani sorguya alıyor. Gelinin kocası Samet Ç. şunu söylüyor. Eşimle konuştuğumda eve yüzü maskeli iki kişinin geldiğini ve elektroşokla kendisini bayılttıklarını söyledi. Evi yakan kişi de parayı alan kişiler de bu iki kişidir diyor. Bunun üzerine polisler iki kişinin eve gelip gelmediğini soruşturuyorlar. Ancak bölgedeki güvenlik kameraları inceleniyor. Herhangi birinin ya da birilerinin oraya maskeli ya da ve benzeri yabancı birinin gelmediğini görüyorlar. Bunun üzerine gelin ifadede sıkıştırılıyor ve soruluyor. Nerede bu paralar deniliyor, nerede bu altınlar deniliyor. Bunun üzerine gelin tekrar sorgulanıyor ve şunları itiraf ediyor. Ben diyor rüyamda kendi bileziklerimi, kayınvalidemin altınlarını ve paralarını alarak sakladım rüyasında. Daha sonra yatağı ateşe verdim. Maskeli iki kişinin geldiğini söylediğim ifadem yalandı diyor. Tabii sıkıştırılınca söylüyor. Kaynanasının altınlarını, paralarını alıyor, evi de ateşe veriyor, çıkıyor. Hayırlı gelinmiş maşallah. Çok güzel hayırlı bir gelin.
Evi yakıyor, altınları alıyor. Kocası da sözde buna inanmış. Kocaya bak, geline bak, hale bak. Çok hayırlı bir gelin. Ama Allah kimseye nasip etmesin. Değerli izleyicilerimiz, Amerika Birleşik Devletleri'nde inanılmaz bir olay tartışılıyor. Hukukçular, gazeteciler bu olayı tartışıyor. Vatandaşlar da fikirlerini sosyal medya üzerinden beyan ediyorlar. Olay ne? Hamile bir kadın ve bebeği. Bebek ölü doğuyor. Bebeğin yapılan tetkiklerinde vücudunda uyuşturucuya rastlanıyor. Ve bunun üzerine anne hakkında cinayetten soruşturma başlatılıyor. Bu olayla ilgili toplum ikiye bölünmüş vaziyette. Anne bir taraftan katil olarak suçlanıyor, bebeğini öldürmekle suçlanıyor. Diğer taraftan ise şöyle bir görüş var. Bundan sonra ölü doğacak olan tüm bebeklerin anneleri zan altında kalacak deniliyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, gerçekten çok enteresan bir olay. Yani anne uyuşturucu kullanıyor, bebeğine geçiyor. Bu durumda katil oluyor mu? Yani bana sorarsanız evet. Anne hamileyken sadece kendi sağlığından sorumlu değil, karnındaki bebeğinden de sorumlu. Evet arkadaşlar, doğum yaptı. Ondan sonra bebek ölü doğdu. Aa, bir şey olmaz. Bana sorarsanız ibreti alem için, benzer olayların olmaması için bu kadının yargılanması gerekiyor ve ceza alması gerekiyor. Öyle ya da böyle bebek kendisinin de olsa bir canlının hayatına uyuşturucu kullandığı için neden oldu. Öldü. Bebeği öldü. Yani uyuşturucu kullandığında sadece kendisine değil karnındaki bebeğine de zarar verdi. İlginç bir olay. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani bu konuyla ilgili sizlerin görüşlerini de gerçekten çok merak ediyorum. Acaba siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altına, yayının altına yazın. Böyle bir durum gerçekten nasıl izah edilir ya da ne yapılır? Çok büyük bir soru işareti.